Galatasaray Frankfurt maçına hoş geldiniz. Gençler, yanımda her zaman gibi görmüş oluruz. Sesegel'le beraberiz. Abicim hoş geldin.
Sesin gitti, ben de iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyi abi. <laughs> Sesim nasıl gitti ya?
Bilmiyorum, sesin gitti bir ara.
Evet.
Haydi bakalım o zaman.
Aha, Mario Götze.
Oğlum.
Aa doğru.
Yaşıyor mu lan bu adam?
Frankfurt'a geldi. Evet. Herhalde futbolu orada başlamış.
O zaman
Şöyle bir şeydi.
ben şu anda Frankfurt'ta oynuyorum gençler. Frankfurt'u seçtim. Ama Galatasaray'ımız inşallah alacak maçı.
Ben de her zaman gibi.
Yalnız oynamıyor oynamıyor.
Osimhen.
Lan.
<laughs> Dedik ilk deneme.
Yolla çocuğum. Güzel.
Evet, şimdi kaç tane atayım?
Kaç tane atayım bak. Böyle cümleler kurarsan
He.
yenilirim. İzle.
Enkudu. Aa, Enkudu. Trabzon'daki Enkudu mu bu ya?
Hayır.
Aa, aynen.
Bilmiyorum oğlum, bu kadrolar eski olabilir yani FC 25'te işte.
Aynen. Trabzonlu Enkudu. Osimhen.
Bak ya.
Trab.
Gerçek maçta skor ne olur? Hadi bakalım.
Vallahi Galatasaray iki tane yer ama kaç tane iki tane atar pardon ama kaç tane yer bilemem. Çünkü rakipte harbiden iyi forvetler var, iyi oyuncular var. Aha. Oo, alır.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? 1-0. Ulan!
Mario Lemina. Ya.
1-0 alacağız. 1-0. Zor maç olacak.
1-0 mı?
Çok zor maç olacak. Şeş beş atacağız golü de bak öyle söyleyeyim sana.
Ya
Böyle beleşten bir gol atacağız yani.
ben de çok gollü geçecek diye düşünüyorum ya. Çünkü rakip çok ters bir rakip.
Ya artistlik yapayım dedim.
Aa, ya yedik ya.
Ama bu da olur.
Yedik ya.
Bu da olur. Bak atacaksan atıyorsun gördüğünüz gibi.
<laughs> Yedik ya.
Al fotoğrafını çektim.
Çünkü şuradan hatırlıyorum, bu takım geçen sene orta sıralardayken Avrupa'da millete kök söktürüyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama biz Galatasaray'ız abi, ne olur olmaz yani. Biz de ters takımız.
Alırız alırız.
Biz de ters takımız.
Haydi bakalım.
Evet. Mario Lemina.
Biz de deriniz diyorsun.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma yani biz.
Osimhen. Bize deriniz.
Evet.
Osimhen. Osimhen. <laughs> Dakika 14. Hemen cevabını veriyoruz. Oğlum şey yap.
Bir türlü dokunamadık yala topa.
Ya aşkın olayım ya. <laughs>
Bence FC 26'ya bunun maskesini çıkarma gol animasyonu eklesinler. Evet, beleş golü yedik, üzdü, üzdü.
Abi direkt köşeye. Mis gibi gol be. Neresi beleş?
Al o zaman sana. Gel.
Nerede bu?
Oğlum Şikiri ile Mikiri ile oynuyoruz biz. Şikiri kim ya?
Şakir.
Şöyle verdik.
<laughs> Bütün oyuncuların çakmasını toplamışlar gibi. Christensen. Oba.
Hocam ayağım mı vurdu hocam?
Çıkartma çıkartma çıkartma.
Hocam referi.
Elmalı. Eren Elmalı.
Referi.
Evet, Cankat. Bence güven veriyor Cankat yani. Mis gibi de kaleci. Bedava hem de. Geçerim. Hocam.
O kadar. O bir kere olur o.
Hocam.
Hop pasın güzelliği.
Marmoush. Gel Marmoush buraya. Abi çok ters takım toplamış bunlar ama ya.
Gel bakayım gel. Al. O zaman al sana Marmoush.
Tamam.
Pas. Hocam fake yaptım. Algılamadı.
Tamam. Hop.
Hocam gol bozuk.
Çok güzel bir yere pas. Ah geçmedi. Ah geçmedi. Christensen. Christensen. Eren Elmalı.
Abi ne kadar ağır oyuncular bizim ya.
Eren. Eren.
Ya senin ciğerini öğrendik artık.
<laughs> Tamam.
Yapacağın her şeyi biliyoruz. Hop.
Osimhen alır. Osimhen alır. Osimhen. Ah!
Güzel.
<laughs> Çok.
Hocam trapa vurdu. Evet, ikinci golümüzü hemen atıyoruz. Keyfimize bakıyoruz.
Enkudu yapar hatasını.
Bu ne oğlum? Ne kadar ağırlar.
Ya bunların gücü ne ki ya?
Pasın yüz... Ya pasın rezilliği.
Güzel. Güzelliğine bak. Leroy Sané. Leroy Sané.
Hop.
Hadi be.
Thank you. Oy. Hop offside yok. Lan koşsana.
O adamsın be Sanchez. Cankat. Leroy Sané. Leroy Sané.
Aldık onu.
Güzel sıyrıldı.
Aa. Ya boş ver. Adam. Lan.
Leroy Sané. Hadi ya.
Oy.
İyi vuramadık. Hata yapar. Hata yapar. Aldım topu.
Pasın güzelliğine bak.
Göğüs kontrol. Leroy Sané.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım.
Ay direklerin varsın.
Güzel.
Ya dönmezsin de oradan ya.
İçinden dışından geçtim ama ayağıma vurdu hocam ya.
Dönmezsin de oradan.
Mario Götze. Ya Mario sen yaşıyor mu hala ya?
Barış. Çok güzel. Victor Osimhen. Abi sıyrılan.
Hiçbir şey yok.
Oh alamadık. Vallahi var ya Yunus.
Ama
Bravo Yunus. Yunus ben de buradayım diyor.
o adam seçmiyor. Oho!
Yunus Akgün.
Hayırlı işler, bol güneşler. Aşağıdaki adam seçmedi ki 2 saat.
Baba kaydı ben buradayım diyor. Yunus Akgün. 11 numaralı formasıyla.
Bu sakallar ne la Yunus'un?
Ne bir sakal? <laughs> Adamın sakalı yok normalde.
Sakal ektirmiş gibi.
Saçı da böyle değil aslında da. Güzel ama bak hop gül.
Evet güzel. Abi efendim. Hemen cevap vereceğiz de güya.
2-1 öndeyiz. Ekitike. Marmoush. Sanchez var. Sen Sanchez'i geçebilecek mi ya?
Yapma.
Bu ne lan?
Ya. <laughs> Ya.
<laughs> Easy gol bebeğim. Easy gol.
Böyle bir şey yok ya.
Çakma sahne.
Baba nasıl seviniyorlar bak.
İşte böyle seviniyor. Vallahi Galatasaray'a gol atmak çok da hoşuma gitmiyor. Ama yapacak bir şey yok.
Ya güzel de kaydım, yerden atar dedim topu ama.
Pasın güzelliği.
Ya şu pas.
Ben orada kafayla şut attım, pas oldu.
Yani aynen ben onu diyecektim. O pas nasıl geçti ya orada?
Pas değil ki, şut, kafa şutuydu.
Xabi.
Gel.
Geldim.
Hocam.
Torreira bırakma. Karınca. Atom karınca. Tamam. Rahatız abi. Lan herkese fake attı. Ha. Aldık.
Lan Götze bitmiş.
Arkadaşlar gol atıyoruz şimdi.
Yaşlılıktan ölmüş ya. Ölmüş, göbeni yok. Aha.
Lan nereye vurdun?
Güzel.
Ay, heyecandan nereye vurdum? Ondan çıkar.
Yok öyle bir dünya.
Alırım topu.
Pancho.
Ben de top.
Riskli bir hareketti ama. Hop geçmiş olsun. Marmoush gitti.
Gidemez.
Yakalayamazsın ki.
Of, çok rahat.
Nasıl ya?
Çok rahat.
Davinson Sanchez Marmoush'u.
Çok rahat, çok profesyonel.
Al sana o zaman çok rahat, çok profesyonel. Oy!
Oy, oha adam.
Golü kes. Kandırdım. Lan nasıl gördün orayı? Kaydım.
Davinson. Sané. Ya Sané çok geride buluşuyorsun toplanma ya.
Atacağı yer belli, o yüzden dikkat edelim. Hop. Al.
Hadi be.
Lan nereye?
Hadi be, son vuruşu yapıyorduk.
Hocam ondan çıktı. Out.
Evet arkadaşlar, golün güzelliğini kesin.
Tamam. Ya he.
Yaklaştım ama.
O zaman geçmiş olsun.
Nerede top?
Al burada.
Marmoush. Hep Marmoush da geliyor.
Çalımın güzelliğine bak şimdi. Hop. Neredeyim acaba? Golü kes. Hop.
Bravo Cankart var aslan gibi orada be.
Ya oğlum. Bombacı yok mu? Bombacı.
<laughs> Evet.
<laughs> Bombacılarla gol atalım.
Bombacı Sané var bende.
Hop.
<laughs> Hocam kırmızı kart.
Ya hocam.
Kırmızı kart.
Almayın lan, almayın. Ya sarı verecek.
Ya kırmızıyı versene hocam ya. Tamam.
İlk yarıda son anlar sevgili futbol severler, Seray severler.
O zaman
2-2'lik eşitlik devam ediyor. Mario Götze sen var ya.
ben bir golümü atayım mı?
Ya Mario Götze ya. Lan gol sandım.
Aa!
Mario Götze vallahi çık git şu takımdan ya. Git teknik direktör falan ol. Kaç yaşına geldin artık? 33 yaşındasın. Yuh. Evet.
Hadi ben o sırada golümü atmaya çalışayım.
45 artı bizde.
Ya böyle momentum hocam, momentum.
45 artı bizde.
Yapma.
Lan.
Aa, aldım topu.
Attığı pası sana attı. İstesem sana pas atmaz. Aha. 45 eyvah.
Kim kaçtı? Kim kaçtı?
Eyvah. Eyvah, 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 eyvah.
Seker o top. Koruz kafayı.
İttir onu. Bitmedi daha. Var süremiz. Çok güzel bir yere indi. Dikkatle izler miyiz? Lan!
<laughs> Bravo hocam böyle.
Hocam ara pası yapacağım.
Hoca Türk ya.
Hocam ara pası.
Hoca bizden.
Evet 2-2. Hemen ikinci yarıda 4 tane çakıyoruz. 6 tane atıyoruz ve bitiriyoruz.
Barış Alper de oyuncuyla konuşuyor. Sen ne ara arkadaş oldun onunla ya?
Leroy Sané. Yardır oğlum. Yardır aslanım. Ya çok güzel böyle. Topu çekiyordu soluma.
Nice. Savunuyoruz bebeğim. Hadi ölümüne. Eintracht Frankfurt. Eintracht Frankfurt. Eintracht Frankfurt. Söyleyemiyorum da. Eintracht Frankfurt. Ne kadar gıcık bir telaffuzu var ya.
Baskı, baskı. Takım biraz öne mi çeksem ya, ne yapsam?
Hop. O zaman gol geldi, geçmiş olsun.
Tuta. Tuta. Christensen. Aha, adam pazara gitti.
Pasın güzeline bak. Bak.
Atarsa offside.
Şimdi.
Alırsak gol geliyor.
Yav! Tamam. Lan. Topa yönelin bir topa.
Hadi be.
Güzel o top bizim. Bak bak.
Eren Elmalı koyar kafayı. Bravo Barış.
Hocam ayağıma vurdu. Penaltı mı çal?
Barış, Barış, bravo. Ne var?
Güzel.
Hiçbir şey yok.
Ne demek hiçbir şey yok. Kaç metre orası hocam?
Abdülkerim birazcık çirkeflik yap ya.
Ya.
Bende o top.
Golü kes. Oğlum bunlar niye vuramıyor?
<laughs> Cankat <laughs> Cankat o kadar rahat ki.
Ne kadar kötü.
Şöyle bakıyoruz ileriye doğru. Salah'ı.
İnşallah gerçekte de böyle rezil vururlar da bari.
Ya bol gollü geçecek işte. Ben onu şimdiden söyleyeyim.
İyi kötü haber.
Kim kaçtı? Osimhen kaçtı. Osimhen. Arkadaşlar ne golüydü bu? Tık golü.
Ya!
Tık golü.
Benim anlamadım. Ulan adam koşuyor arkadan kayıyorum yetişemiyor. Bak bir de bayrak tekmeni hocam kart göster.
<laughs> Yo.
Ya şurada kaydım nasıl yemedim ya.
Tık.
Bir de kaleciyi oynattım ha. O zaman hemen cevap veriyoruz.
Evet gençler, şimdi hiç durmadan gollerimizi atmaya devam ediyoruz üst üste. Sanchez, Salahi, Yunus. Şimdi Leroy Sané var. Osimhen'i gördü. Derinlemesine bir pas. Osimhen bir fake. Devam, devam, <laughs> devam. Lan oradan da bir geçseydi mükemmel olacaktı. N'Koudou.
Of. Oynuyorum bebeğim ya. Oynuyorum bebeğim ya. Gel.
Marmoush.
Gel gel gel.
Aha. Pazara kadar değil.
Ya geç yaptı fake'i. Neden ya? Oğlum niye geç yapıyorsunuz?
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
Gol olur.
Osimhen gidersin.
Hiçbir şey yok. Lan kayamıyorum da. Ya şaka mı bu?
Osimhen! Osimhen!
Ya bu oyun bozuk lan.
<laughs> Dakika 59.
Oğlum arkadan kayıyorum dibindeyim nasıl değmiyor?
Dakika 59. Yemin ediyorum yardır yardır gitti.
Kırmızıyı göze almışım yani.
Yardır yardır gitti. Barış Alper'le sarılıyorlar.
Ne oğlum bu Osimhen bu oyunda ya? Hayır nasıl kayıp da adama değemiyorum?
<laughs> Nereye gidiyorsun sen orada?
Hay arkadaş ya.
Bravo. 45 numaralı formasıyla Osimhen. Hat-trick yapıyor herhalde. Evet evet, sıcağı sıcağına devam ediyoruz gollere. Lan ne? Alo.
<laughs> Anam.
Aa, topu yaptım. <laughs> Kaleye gitti top.
Çok iyi.
Oyun bozuk. Eintracht Frankfurt tam bozuk.
Aha. Aha.
O zaman. Ay senin atamadım.
Oo, ay direkten gitti.
Oy!
Aha. Marmoush. Ekitike.
Ya başlatma.
Cankat adamsın sen be.
Ama bak.
Adamsın.
Tüh! Topa dokunup out'a çıkardı ya la.
Adam yıllarca Muslera'nın yanında kaldı be. Helal olsun Genco. Leroy.
Abi ileri gidip yetişemiyorlar. İleri gidip ileri gidip yetişemiyorlar. Aha.
Hadi be, geçmedi.
Yemezler onu. Şöyle bir pasım var.
Şöyle bir.
Yalnız benim hala gol atamamış olmam hayra alamet değil.
O zaman yiyeceğim.
Offside yok. Ya!
Hocam offside hocam.
<sighs>
Salahi. Leroy Sané'ye.
Oğlum savunmada güya 5 kişi falanız ya.
Bu sefer ol ya.
5 kişi falanız. Kimse kimseye dokunmuyor.
Rab. Resmen Frankfurt'un her yerinden <laughs> geçiyoruz şu an. İnşallah Frankfurt böyle kötü oynar.
Böyle derken yani bana kötü oynuyorsun dedi.
Ha canım oyundakini yani.
Abo gençler bitti o iş. Bitti o iş. Bitti o iş. Lan atsana şunu, 2 saat oluyor.
Aha offside yok lan.
Aha offside yokmuş. Abo!
Cankat adamsın.
Hocam penaltı.
Cankat.
Oynamıyorum. Gençler penaltı.
Nereye penaltı, adam eğildi aldı ya topu. Cankat.
Hocam dayak yiyoruz resmen ya. Ya fake yapmışım. Kaleciyi geçmişim. Kaleci hep şey veriyor.
Türklerle maç yapıyorsun hayırdır?
O zaman hemen atıyoruz.
Bravo Sané.
Şu bir diyeceğiz bak. Şu bir. Gel.
Osimhen. Hadi be.
Tabii efendim. Tabii efendim. Dakikalar 75. Hemen 2 gol sığar. Çok rahat sığar hem de. Hızlı. Hızlı atak nasıl yapılır? Hemen öğretiyorum size gençler FIFA'da. Hızlı atak nasıl yapılır? Dikkat. Hop. Geçmiş olsun.
Offside yok mu hocam?
Yok hocam.
Christensen. Güzel. <laughs> Offside'miş.
Ya aga yok ya.
<laughs>
Yok yok.
Lan dedim geri direkten çıktı top. Hop, Yunus Akgün. Çok rahat. Değilmiş. Rahat da değilmiş o kadar.
Lan tutma artık ya.
Adamsın Cankat be.
Muslera mısın be?
Nerede bu? Xavi.
Ne yaptım lan ben? Hangi tuşlara bastığımı da hatırlamıyorum.
Bravo Osimhen.
Evet. Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Bir kişi var stoperde.
Kaydım hocam. Hiçbir şey yok. Topa müdahale.
Ya hocam. Ana faul vermedi lan.
Topa müdahale la. Yağ gibi, yağ gibi yağ.
Ana faul vermedi.
O zaman olsun diyoruz. Yeter artık diyorduk. Yeter diyorduk yeter ama bizim oyuncular çöp. Hepsi çöp.
Bravo. Rahatsız gençler. Rahatsız, dakika 82.
Ya bu bir şaka falan olmalı ya.
Dakika 82. Ya aradan.
Güzel. Tamam. Bak 83'te bir tane attık. Ya oğlum.
<laughs>
Pasta geçmiyor arkadaş. Bak 83'te bir tane, 89'da bir tane bitti.
Osman. Hadi lan. Lan. Marmoush.
Lan oğlum bunlar sıkıntılı mı bu oyuncular?
Bravo. Bravo. <laughs> Bravo.
Bu oyuncuların hepsi Allah'ım inşallah gerçek maçta böyle oynarlar ya. Ne kadar kötüler agam ya.
Amin.
Offside. Dakika 85.
Ya.
Atarız daha bir tane. O kadar da değil. Biz daha ölmedik. Offside yok ama ben onu atana kadar 50 kere offside'a düşüyor adam.
Offside hoca. Kime bakıyoruz? Kime verdik? Kime veremedik?
Ver artık. Abi çok ağırlar. Bu ne oğlum? Lan ayağınızı kaldırın ya.
Osimhen.
Oho.
Victor Osimhen. Lap diye vuruyor.
Allah'ım inşallah gerçek maçlara böyle oynarlar ya.
Ya Osimhen inşallah böyle oynarsa var ya, 150 milyona hayırlı olsun. Devre arasında satabiliriz.
Ben Osimhen'de değilim. Ben Frankfurt inşallah böyle rezildir yani. Ulan adamlar sağa sola dönemiyorlar aga ya.
Abi adamı çok gerçekçi yapmışlar Osimhen'i ya.
Çok ağırlar bakar mısın? Sağa sola dönme falan yok oyuncuların hiçbirinde.
Leroy Sané denedik sonunda be.
Oho bu ne lan?
Sonunda be Leroy Sané be.
Her attığı giriyor ya.
10 numaralı formasıyla. Abi en sonunda ya. Bravo Sané.
Sané, Leroy Sané. Hocam bitsin artık da gidek.
Vallahi inşallah Galatasaray böyle bir mucize.
Çok yoğun.
Ya potansiyel var gerçi ya.
Ne destek veren var. Ha şimdi at. Onu da atamadı. Bırak ya bitir hocam.
<laughs>
Çal diyor hocam çal ya. Bitsin bu işkence, bitsin bu çile ya.
Ya Cankat maçın önüne geçti. Maçın adamı Cankat benim için. Eline koluna sağlık abicim.
Vallahi billahi ya.
İnşallah Galatasaray gençler böyle bir şov yapar bize.
Ben 1-0 alacağız diye düşünüyorum maçı.
Güzel bir. Ya bence çok bol gollü geçecek diye düşünüyorum da inşallah kazanan taraf biz oluruz.
Ya bol gol olmaz. İnşallah inşallah.
Evet gençler, umarım buraya kadar izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.